İnnellezîne yekfurûne bi âyâtillâh. Evet. O kimseler ki Allah'ın ayetlerini inkar ederler. Ve yektulûnen nebiyyîne bi gayri hak. Evet. Allah'ın peygamberlerini haksız yere öldürürler. Ve yektulûnellezîne ye'murûne bil kısti minen nas. Evet. Bir de insanlar içinden adaletle Allah'ın emrettiği gibi hükmedenleri öldürürler. Ve beşirhum bi azabin elim. Evet. Onları elim bir azapla müjdele. Peygamberleri ve insanlar içinde insaf ve adaletle, Allah'ın terazisiyle, Allah'ın emrettiği gibi dosdoğru olun deyip Allah'a davet edenleri öldürenleri öldürenler dedi. Onları elim bir azapla müjdele. Nasıl öldürüyorlar? Peygamberi nasıl öldürürler? Peygamberin getirdiğini kabul etmeyince, peygamberin hayatını örnek almayınca kendisi için onu öldürmüştür. Peygamber onun hayatında yok, peygamberin getirdiği onun hayatında yoksa o peygamberi öldürmüştür. Evet, yetmedi. Bir de peygamberin davet ettiği gibi davet edenler vardır. İnsanlar içinde buyurdu Allah. Onları da öldürürler. Onları nasıl öldürüyor? O birebir onunla beraberdir. Onu da yok sayarak ya da inkar ederek, düşmanlık yaparak ya da gerçekten öldürmeye çalışarak ne yaparlar? Onları öldürürler dedi Allah. Evet, bunları elin bir azapla müjdele dedi. Allah onlara müjde veriyor. Evet, bakıyoruz hayatımızda peygamber diri midir, ölü müdür? Allah'ın kitabı bizim hayatımızda ölü müdür, diri midir? Peygamberin hayatımızda diri olması demek, onun ahlakına bürünmüş olmamız demektir. Onun gibi bakmamız, onun bakışıyla hayata, kendimize, olaylara, meselelere, dünyaya, paraya, mevkiye, makama bak, bakmak demektir.
Bakalım onun gibi mi bakıyoruz? Yoksa ondan bizde eser yok mudur? Ya da ne kadar onun gibi bakıyoruz? Ne kadar onun gibi yapmaya çalışıyoruz? Ne kadar onun gibi olmaya çalışıyoruz? Ne kadarsa evet, hayatımızda peygamber o kadar diridir. Yoksa öldürmüşüz zaten. Tamamen öldürmüşüz. Aynı şekilde insanlar içinde o adalete, o teraziye, o ölçüye davet edenleri de onlara ne kadar uyuyoruz, ne kadar onlarla beraber oluyoruz, onları ne kadar öldürüyoruz, ona da bakacağız.